Birileri Can Atalay'a mazbata düzenleyenlere siz bilmezsiniz, onun talimatıyla biz biliriz demiştir. Birileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni hepimiz adına yöneten Bahçeli'ye sen bilmezsin, onun talimatıyla biz biliriz demiştir. Daha sonra Can Atalay 600 milletvekilinin oylarıyla İnsan Hakları Komisyonu'na seçilmiştir. Birileri 600 milletvekiline hadi oradan siz bilmezsiniz, birinin talimatıyla biz biliriz demiştir. Mesele bu kadar açık, bu kadar nettir. Kimsenin ağırına gitmiyorsa, meclisin geçici başkanı sıfatıyla Devlet Bahçeli'nin ağırına gitmiyorsa bu milletin ağırına gidiyordur. 600 milletvekilinin ağırına gitmiyorsa bu milletin ağırına gidiyordur. Mahkemede tarafsız davranacağına yemin etmişlerin ağırına gitmiyorsa bu milletin ağırına gidiyordur. Mesele öyle Can Atalay meselesi falan filan değildir. Mesele birinin kin davası, kan davası uğruna kendi yetkilerini aldığı bu anayasanın bir maddesini hiçe sayma meselesidir. O madde bugün 153. maddedir. Açıp okuyan görür ki Anayasa Mahkemesi kararları gerekçeli olarak yayınlanır. Yayınlandığı anda Anayasa Mahkemesi kararları yürütme, yasama, yargı organları için bağlayıcıdır demektedir. Ama birisi o Erdoğan, yani anayasalar Erdoğan için yapılması gerekirken kendisi için anayasa yaptıran Erdoğan kendini bu anayasanın da üstünde görmektedir. Nasılsa ben istedim diye bazı maddelerini o halde elde sopa, zorla, bazı yerde döve döve, bazı yerde sindire, devletin imkanlarını kullana kullana değiştirttim. Bilseydim bunu da değiştirirdim. Keyif benim değil mi? 153 benim için yok hükmündedir deyip 153. maddeyi yırtıp atmıştır. Onun adına 5 hakim yapmıştır ama sonra gelip o karara sahip çıkınca Recep Tayyip Erdoğan anayasayı ortadan kaldırmaya çalışan bu darbe girişiminin başında olduğunu itiraf etmiştir. Bugün de Yılmaz Tunç, Erdoğan'ın atadığı Adalet Bakanı, kararı hatırlatıp meclisin önündedir diyerek darbe girişiminin yaverliğine, darbenin komutanının yaveri olduğunu itiraf etmiştir.
Buradaki tehlike şudur. Bugün 153. maddeyi yırtıp atılmasına ses çıkarmazsanız bir gün gelirler 75. maddeyi yırtıp atarlar. Artık biz milletvekili, Sayın Bahçeli milletvekili, MHP'liler milletvekili, AK Parti grubu milletvekili falan olmaz. Bugün Anayasa Mahkemesi yok hükmündeyse yarın 75'i yırtıp atarlar, Millet Meclisi yok hükmündedir. Bir gün sen bunu yaptın diye bundan cesaret alan biri bence de 101 yok hükmünde der, Cumhurbaşkanı yok hükmündedir. Yapılan iş bindiği dalı kesmektir. Yapılan iş hepimizin meşruiyetini tartışmaya açmaktır. Yapılan iş varlığımızı borçlu olduğumuz ve bakmayın bunlar değiştirince turkuazını da bastılar da kafalarına atınca rengini düzelttiler. Rengini bayraktan alan anayasayı tartışmaya açmaktır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası bu toplumun ortak toplum sözleşmesidir. Sınırları korumak da, o sınırları koruyan Mehmetçik de, silahlı kuvvetler de, ülke savaşa girse ülkeyi koruyan asker de, asayişimizi sağlayan polis de, öğrencimizi, evladımızı okutan öğretmen de, hastamıza bakan doktor da, ilacını veren eczacı da, bizi günü gelince savunan avukat da yetkisini bu anayasadan almaktadır. Anayasa yoksa devlet yoktur. Devlet yoksa düzen yoktur. Bir ülkede iktidar, ama en çok iktidar devleti ve düzeni savunmak durumundadır. Bugün devleti inkar etmek, devleti yönetmekle görevlendirilmiş olan birine ve onu destekleyen devlet beye düşmez. Onların görevi devleti korumak, devleti savunmaktır. Ama ne var ki gücün zehirlediği bu şahıs ve güç zehirlenmesindeki bu şahsa kayıtsız destek veren bu yapı memleketi artık yönetilemez bir hale getirmiştir. Memleket muz cumhuriyetine dönmüştür. Muz cumhuriyetlerinde bile kurallar vardır ve o muz ticareti bile o kurallara göre yapılmaktadır. Siz burada yazan kuralları terk ederseniz muz ticareti bile yapamazsınız. Çünkü koyduğunuz kurala neye göre diye sorarlar. Neye göre diye. Bugün vatandaşlarımızı uyarmak isterim. Bu anayasa aynı zamanda senin babandan kalmış 80 metrekarelik dairenin de güvencesidir. Çünkü bu anayasada yazıyor mülkiyet hakkı, Elindeki paranın, malının ve canının güvencesi bu anayasadır. Bu anayasanın bir maddesi artık yok diyen yarın senin malın da yok der. Senin canını da korumam der. Canın da bana emanet der. O yüzden anayasaya sahip çıkmak bu ülkenin geleceğine, kendi çoluğunun çocuğunun geleceğine, güvencesine sahip çıkmaktır. Anayasayı savunmayan üyesi olduğu sendikayı savunamaz. Anayasayı savunmayan üyesi olduğu meslek örgütlerini savunamaz. Anayasayı savunmayan bu memleketi savunamaz. Bu anayasa bu memleketin anayasasıdır. O yüzden anayasalar bu ülkedeki herkesin, bu ülkenin iyiliğini isteyen herkesin canı gibi savunması, malı gibi savunması ve gözü gibi bakması gereken belgelerdir. Hepimizin üzerinde uzlaştığı yapılardır. Tabii buraya nasıl geldik? Bu tartışmalar nereden çıktı? Uzun hatırlatmayacağım. Ama bir gerçek var ki neyi unutturmaya çalışıyorlar? Birincisi, yapmayın etmeyin dediğimiz halde Suudi Arabistan'a gidip Cumhuriyet'in 100. yılında Cumhuriyet'in en eski Cumhuriyet'ten önce kurulmuş iki kulübünün yaptığı Türkiye'nin onuru gururu bir müsabakayı Atatürk'e, Cumhuriyet'e saygısı olmayan, geldiğinde Anıtkabir'e gitmeyen, askerimizi Türkçe selamlamaktan imtina eden Suudi Arabistan'a götürenler, orada Atatürk'ü pazarlık konusu yapanlar bu milletin tamamından. CHP'lisinden İyi Partilisine, MHP'lisinden AK Partilisine, HDP'lisinden bu mecliste bulunmayan partilerine herkesi utandırmışlardır. O ayıplarını örtemeden 1 Ocak günü sabah erken saatlerde bir miting tertip etmişler. Bir yüksek tansiyondan, bir sürtüşmeden, yılbaşı gecesinden dönenlerle sabah namaza gidenleri sürtüştürmeden bir tansiyon beklentisine girmişlerdir. Ve sonunda hiç tasvip etmediğimiz bir sonuç ortaya çıkmıştır. Elinde bir bayrak taşıyan bir vatandaşı bir gencimiz arasındaki sürtüşmeden bir yumruklaşmaya, karşılıklı yumruklaşmaya ve bir yaralanmaya sebebiyet vermiştir. Olayı duyduğumda olacağı buydu demekten kendimi alıkoyamadım. Ve ardından yaşananları dikkatle takip ettik. Ege'nin babası Zafer Bey'i aradım. İlk söz şunu söyledim. Zafer Bey, biz şiddete karşıyız. Ege'nin attığı yumruğu savunamayız. Ama Bir basit yumruklama Türkiye'nin neresinde geçmişinde hiçbir sabıkası olmayan basit müessir fiil, geçmişinde sabıkası olmayan, adresi belli 22, 21, 22 yaşındaki bir genci nerede tutuklamışlar? Bırakın genci, basit müessir fiilden hangi sabıkasızı tutuklamışlar? Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, darbe komutanının yaveri Yılmaz Tunç bir açıklasın bakalım. Dedik ki yumruğun karşısındayız ama Ege'nin tutuklanmasının da karşısındayız. Babası dedi ki Ege 4 üzerinden 3,5 not ortalamalı, pırıl pırıl bir çocuktur. Hiç böyle bir şey olmaz. Nasıl oldu biz de anlamadık. Sonra Ege'nin savunmasını okuduk. Pişman olmuş, üzgün olduğunu dile getirmiş. İlave yaşananların üstüne üzüntülerini dile getirmiş. Ama tutup cezaevine koydular Ege'yi. Arkadaşımız gitti ziyaret etti. İlk sözü şu oldu. Genel başkanımızın selamı var. Yumruk yanlış ama senin burada tutulman da yanlış.